Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün yine bir kitapla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Davetsiz Misafir Rehberini okuyacağız arkadaşlar. Ama hala kanalıma abone olup like atmadıysanız ve bildirimleri açmadıysanız kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese çok çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Biraz sesim kısık olabilir. Davetsiz misafir rehberi. Bir gün kapınız çaldı ve sürpriz. Geçen sene ormanda tanıştığınız ayı arkadaşınız sizde kalmaya gelmiş. Sakın paniğe kalmayın. Özür dilerim arkadaşlar. Sakın paniğe kalmayın. Onu nazikçe içeri davet edin. Merhaba, ben geldim. Ayı Geldi kitabını okumuştuk biliyorsanız ki. Eğer Ayı Geldi kitabını izlemediyseniz o kitabı izleyip bu kitabı sonra izleyeceksiniz arkadaşlar. Yuvarlak kulaklar, pufidik kahverengi tüyler, uzun kollar, ayı çantası. Acaba çantanın içinde neler var? Sivri pençeler. Sanırım daha önce hiç böyle bir misafir olmadığı için şaşkınsınız. Endişelenmeyin. Bu rehberde aradığınız her şeyi bulacaksınız. Öncelikle misafirinizi tanıyalım. Ayılar sizin yaklaşık 2-5 katınız boyunda, uzun kolları olan pofidik kahverengi tüyleri sahip yuvarlak kulaklı kocaman hayvanlardır. Kural 1. Birinci kural. Besleme. Beslenme. Misafiriniz uzun yoldan geldiği için karnı acıkmış olabilir. Ona seveceği yiyecekler ikram edin. Ayılar en çok bal, balık ve armut yemeyi sever. Ama unutmayalım ki misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Orange çok yedim. İkinci kural. Tuvalet. Misafiriniz karnını doyduktan sonra sıra geldi tuvalet kullanımına. Onu bilgilendirmeniz iyi olur. Bu konuda geç kalmamalısınız. Üçüncü kural. Dinleme. Biliyordunuz değil mi? Ayılar kitaplara bayılır. Sakinleşmesi için ona bir kitap okuyabilirsiniz. Misafirinizi kendi evindeymiş gibi rahat hissettirmek Misafirinizi kendi evindeymiş gibi rahat hissettirmek çok önemlidir. Uzun bir yoldan gelmiş olduğum için biraz dinlenmek isteyebilir. Ona güzel bir yatak hazırlayabilirsiniz. Ama o kendini rahat hissettiği yerde uyumak isteyecektir. Bu arada bugün Zeynep ile birlikte gözü kapalı video çekeceğiz arkadaşlar. Dördüncü kural: temizlik. Ayılar suyu çok sevdiği için misafiriniz birçok kez yıkanmak isteyecektir. Gerekirse yıkanmasına yardım edebilirsiniz. Sırtımı keselemek isteyen var mı? Beşinci kural: sosyalleşme. Merhaba, tanışalım mı? Ay pardon arkadaşlar, pardon, bunu saymayın. Beşinci kural sosyalleşme. Misafiriniz kendini yabancı hissetmemesi için ona doğal ortamına benzeyen parklara götürebilir ve oradaki hayvanlarla tanıştırabilirsiniz. Merhaba, tanışalım mı? Altıncı kural: etrafı tanıma. Ayılar genellikle ormanlara ve mağaralarda yaşar. Şehir yaşantısı pek bilmezler. Misafirinizi yaşadığınız şehri gezdirip etrafı tanıtabilirsiniz. Misafirinizi en sevdiğiniz oyuncakçıya götürebilir ya da onunla sinemada bir film izleyebilirsiniz. Ama sakın korku filmi izlemeyin. Ayılar korku filmlerini pek sevmez. Anneciğim! Yedinci kural: oyun oynama. Misafirinizle daha eğlenceli zaman geçirmek istiyorsanız ona en sevdiğiniz bazı oyunları öğretebilirsiniz. Mesela saklambaç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 veya yatakta zıplamaca. 8. kural: hayaller kurma. Misafirinizle geçirdiğiniz süre boyunca her anın tadını çıkarıp güzel anılar biriktirin. Birlikte hayaller kurarak kayan yıldızların altında bir sürü dilek tutabilirsiniz.
En önemli kural, bol bol sevgi. Bravo, iyi bir ev sahibi olarak misafirinizi çok güzel bir şekilde ağırladınız. Sevginizi daha çok göstermek için onu bol bol kucaklayabilirsiniz. Ay canlarım benim. Misafiriniz maalesef artık evine dönmek zorunda. Ona sımsıkı sarılın ve vedalaşın. Bir saniye, zil mi çaldı? Kapıda biri mi var? Ding dong. Şaka yaptım. Gitmiyorum. Hatta arkadaşlarımı da size misafirliğe getirdim. Bir sayfa daha var. O da kitapla ilgili konuşuyor arkadaşlar. Özlem Fedai Korçak diye kitabın yazarı var. Onunla konuşuyor. Sonra biz bunu okuyacağız ve sonra kitabı değerlendireceğiz arkadaşlar. 8'li yıllarda Bursa'da doğdu ve büyüdü. Doktora yapmış bir mühendis olmanın yanında tam zamanlı bir hayal çizerdir. Minik bir kız çocuğu olarak hayallerini resimleyerek kızının dünyaya gelmesiyle kızı için resimler yapmaya başladı. Sonra çocuk kitapları yaptı. Çocuk dergileri resimledi. Londra'da çocuk kitabı resimleme üzerine eğitimler aldı. Pırt yeter ki sev, canavarların da duyguları var. Lulu davetsiz misafir rehberi. Kedi Ponçik'in on hali, Kedi Ponçik'le kedi olma kuralları, Kedi Ponçik'in sevdikleri, Kedi Ponçik'in bir günü, bir fil nasıl uyur, Uğur Böceği kapınızı en büyük eğlencesi çizdiği canavarlarla sohbet etmek ve kendisi ya da ile miskinlik yapmak. Evet, kitap bize bir ayıdan bahsediyor ve bu ayı bir aileye gelmiş arkadaşlar. Burada bir baba var, bir anne var, bir de çocuk var. Erkek bir çocuk var. Galiba 5-6 yaşlarında. Yani. Ve bu kitabın yazarı da Özlem Fedai, bakıyorum Fedai Korçak. Çok güzel bir kitaptı. Şimdi kitaptan bahsedelim. Ve size İstiklal Marşı'nın 3. kıtasını söyleyeceğim arkadaşlar.
Ama üçüncü kıtanın bir tane kıtasını bilmiyorum. Son kıtasını bilmiyorum. O yüzden söyleyeceğim işte arkadaşlar. Ama ilk önce kitapla ilgili konuşmalıyız arkadaşlar. Orada bir ayı varmış. Ayı böyle geliyor, geliyor onların evine ve sonra da kendini böyle tanıtmak istiyormuş. Ve eve onunla ilgili yani kurallar koyuyorlarmış. Çünkü o da eve yeni alışıyormuş arkadaşlar. Bence dediğim doğru. Sonra böyle ona kurallar koyuyor. Mesela beslenme, nasıl tuvalet ihtiyacı, sonra böyle sakinleşme, dinlenme. Sonra böyle artık böyle sevgi de yapıyormuş. Sevgi de varmış. Ve o kitapta sevgiyle sarıldılar. Sarıldılar ve onun gitme vakti geldi. Artık böyle çocuk sımsıkı sarıldı ona ve vedalaştı. Ama bir baksınlar ki kapı çaldı. Kapı çalınca baksın ki gelmişler, arkadaşlarını bile getirmiş. Sonra evde kalacaklarmış misafir olarak. Böyle bir kitap, bu kadarını anlatabildim arkadaşlar. Ama çok güzel bir kitap. Ben beğendim. Ben birkaç kere okudum bu kitabı. Şimdi İstiklal Marşı'nın 3. kıtasını söyleyeceğim arkadaşlar. İlk önce baştan başlıyorum. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumuz üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet mücadele. Sonu olmaz dökülen kanlarımız sonra eyler, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkese çok çok seviyorum. Güle güle.